Okulun ilk günü olan heyecan hiçbir sene değişmiyor. Yepyeni umutlarla, yepyeni heyecanlarla başlıyoruz yeni seneye.
O kadar mutluyum ki okul başladı.
Fide'de çocuklar için hayat çok güzel.
Okulu çok seviyorum.
Buradaki etkinlikleri, arkadaşlarımı, öğretmenlerimi çok seviyorum.
Çok heyecanlıyız, çok mutluyuz.
Okulumu seviyorum. Güzel bir yer. Sınıfımızı da çok sevdim. Ve bütün dersler artık daha güzel olacak.
Biraz duygusalız da Fide'de olmasından her zamanki gibi çok mutluyuz.
Bu okulda olmak beni heyecanlandırıyor.
Çok heyecanlıyız, çok mutluyuz.
Başarılar diliyoruz.
Güzel bir yıl olsun herkes için.
Okulumdan da gerçekten memnunum.
Biz burayı çok seviyoruz gerçekten.
Arkadaşlarımı bir daha gördüğüm için bayağı bir mutluyum.
Umarım bu sene bol bol öğrendiğimiz, çok arkadaş edindiğimiz, ilkleri deneyip hata yapmaktan korkmadığımız, sevgiyle kucaklandığımız harika bir yıl olur. Herkese çok mutlu bir sene diliyorum.